Evet arkadaşlar, Tribün T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağız. Bugün e, her zaman olduğu gibi maçlara tepki vermiyoruz. Sizden sorular istemiştik ve bunları cevaplayacağız. İlk sorumuza başlayalım. Evet, ilk sorumuzu Furkan Zafer sormuş. Furkan kardeşimiz isimleriniz nedir demiş. E, Benim ismim Kürşat arkadaşlar.
Benim ismim de Alparslan.
Evet, ikinci soruya devam ediyoruz. Melinia Kevil adlı arkadaşımız sormuş. Merhabalar, diğer arkadaşlarla akraba mısınız, okuyor musunuz diye sormuş. Evet arkadaşlar, biz kuzeniz. Yani akrabayız. Okuyor musunuz sorusuna gelecek olursak da ben İstanbul'da özel bir üniversitede inşaat mühendisliği öğrencisiyim.
Ben de İstanbul'da e, özel bir üniversitede makine bölümünde okuyorum.
Evet, bir diğer sorumuz Hüseyin Erkan'dan gelmiş. Ayrı evlerde mi yaşıyorsunuz demiş. Evet, bu soruyu sen cevapla istersen.
Evet, ayrı evlerde yaşıyoruz tabii ki.
Evet ama e, mesafemiz çok uzak değil. Yani maç günleri birbirimize gidip gelebiliyoruz.
Evet.
Evet, bir diğer sorumuz Yirmaklar'ın Adami'nden gelmiş. Kaç yaşındasınız demiş. Evet arkadaşlar, ben yirmi bir yaşındayım.
Evet, ben de yirmi yaşındayım.
Evet, bir diğer sorumuz Gürkan Nazlı arkadaşımızdan gelmiş. Futbol oynuyor musunuz? Futbolcu olmak ister miydiniz diye sormuş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, her Trabzonlu çocuğun olduğu gibi biz de tabii ki bu yaşımıza kadar sürekli futbol oynayarak büyüdük. Ama Alparslan'ın tabii o konuda daha e, tecrübesi var. Evet, istersen sen konuş.
Evet, ben e, U on altıda e, bir kulüpte oynamıştım ve yakın zamanda geçen sene de bir kulüpte oynamıştım. E, tabii istediğimiz yerlere gelemedik e, bu zamana kadar. Ama e, futbolcu olmak tabii ki isterdik, her çocuğun hayali gibi.
E, tabii özellikle Trabzonspor'da oynamayı çok isterdik.
Trabzonspor'da oynamak herkesin hayalidir yani, bizim de.
Ama nasip.
Evet, nasip kısmet diyelim, evet.
Nasip kısmet. Evet, bir diğer sorumuz İlyas Çolakoğlu'ndan gelmiş. İlyas kardeşimiz Trabzonspor'da oynama şansınız olsa şu mevcut şartlarda hangi mevkide oynardınız demiş. E tabii ki de en eksik mevkilerimizde oynamak isterdik. Ben sağ bek oynamak isterdim. Şu anda büyük bir sorun yaşıyoruz sağ bekte.
Evet.
Sağ bekte oynasam belki daha faydalı bile olabilirdim yani şu anki oyunculardan.
Ben de forvette oynamak isterdim. Forvet eksikliği çekiyoruz yani, e, maç içerisinde çok eksik kalıyor forvet. Bir az forvetimiz yok.
Evet.
Ben de forvette oynamak isterdim.
Özellikle Afobe'den daha iyi bir performans vereceğini düşünüyorum yani.
Evet, Afobe'den daha iyi koşacağımı düşünüyorum, evet.
Evet, bir diğer sorumuz Tis Tis bin dokuz yüz yediden gelmiş. Fenerbahçeli bir arkadaşımız sanırım. Tuttuğunuz takım yerine bir takım tutsaydınız hangi takımı tutardınız Süper Lig'den diye de belirtmiş. Evet, sen başla istersen bu soruya.
Süper Lig'den bir takım.
Süper Lig'den hangi takımı tutardın? Trabzonspor tutmasan.
Ben Kayserispor tutardım.
Kayserispor.
Evet.
Neden Kayserispor?
Anadolu takımı Trabzonspor'un da e, hani kardeş takımı diyebiliriz yani o yüzden.
Evet arkadaşlar, ben de Ankara Gücü'nü tutardım açıkçası. Ankara Gücü taraftarının takıma inanılmaz bağlılığı.
Evet.
Ee, hem de Trabzonspor'da yakınlığı olduğu için Ankara Gücü'ne karşı bir sempatim var. Buradan tüm Ankara Güçlülere de selam olsun. Evet, bir diğer sorumuz Rüzgar Karaçam'dan gelmiş. En sevdiğiniz futbolu bırakan ve şu anda futbol oynayan futbolcular kimlerdir diye sormuş. Senden başlayalım. En sevdiğin hem oynayan hem de futbolu bırakan iki oyuncu.
İlk önce futbolu bırakanı söylersem e, tabii Trabzonspor'a kendini adamış olarak Onur Recep Kıvrak'ı söylerim. otuz yaşında futbolu bıraktı Trabzonspor için. Şu anda oynayanlardan da Anthony Nwakaeme'yi seviyorum en çok. Anthony Nwakaeme.
Evet, ben biraz kalecilerden gideceğim ama şu anda en sevdiğim futbolcu açıkçası hem performansı hem karakteriyle Uğurcan Çakır. E, futbolu bırakan oyunculardan ise benim de e, eski kaptanımız, ilelebet kaptanımız Onur Recep Kıvrak. Hatta ona olan sevgimi de e, kendisinin tişörtünü alarak ve yıllarca giyerek göstermiştim açıkçası. Onur Recep Kıvrak. Burada da Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarına yaptığı bir hareket var. Aramayı öpmüştü. Kendisinin yeri Trabzonspor taraftarında çok başkadır. Evet, Beyza sormuş. Seneye kadroya dahil edilmesini istediğiniz belli başlı isimler var mı diyor. Açıkçası bir isim söylemek e, durumunda olursa kim söyleriz?
Ya ben çok her sene aslında e, gündeme gelen Edin Visca'yı çok istiyorum yani.
Edin Visca.
Evet, Edin Visca'yı çok istiyorum.
E, açıkçası ben de bir sağ bek transferi bekliyorum. Yani çok iyi bir sağ bek alırsak e, iyi olur. Bruno Peres'le anlaştığımız söyleniyor Roma'da. E, Bruno Peres'i alırsak eğer çok mutlu olurum açıkçası.
İş, iş görür bayağı yani.
Çok iş görür. Sağ bek transferini de çözmüş oluruz. Evet, Trabzon'da görmek istediğiniz oyuncular var mı? Varsa da kimler diye sormuş Semih Yağız adlı arkadaşımız. E, açıkçası ben başlayayım bu soruya. Antalya Spor'da Gökdeniz Bayraktar. E, Kocaeli Spor altyapısından yetişmiş çok önemli bir oyuncu ki geçen günlerde de Trabzonsporlu olduğunu, ailesinin Trabzonsporlu olduğunu söyledi. E, Gökdeniz'i Trabzonspor'da izlemek isterim. Açıkçası beğeniyorum.
Ben de Beşiktaş'tan Valentin Rosier'i beğeniyorum sağ bek. Hem bize ilaç olurdu. Çok beğeniyorum, takımda görmek isterdim yani.
Evet, bu sene iyi bir performans var. Evet, Atakan Junior arkadaşımız. Sizce Lille şampiyon olur mu? Bu arada sizi severek izliyorum demiş. Çok teşekkür ederiz. İzlemeye devam et bizi Atakan. Lille şampiyon olur mu diyor. Evet, Lille son iki maça girdi artık. Burak Yılmaz önderliğinde çok önemli işlere imza atıyorlar. Ben artık son iki maçında kazanıp şampiyon olacağını düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim yani Burak Yılmaz artık şampiyonluk modunu açmış. Lille'de şampiyon yapacak.
Evet, şu an çok tehlikeli bir durumda Burak yani. Öyle böyle değil.
Heykelini dikeceklermiş yani şampiyonluk geldiğinde.
Evet, öyle bir duyum var. Şampiyonluk olursa heykelini dikecekler. Bu arada Lille maçını da ilk olarak Türkiye YouTube'da biz çekmiş olduk.
Evet, ilk biz çektik.
Eğer tekrar son iki maçı da çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz son iki maçı da çekebiliriz.
Evet, Fatma Deniz adlı arkadaşımız, abi senin hayranınım, seni seviyorum, bir Trabzonlu olarak okur musun yorumu demiş. Evet Fatma, hangimizin hayranısın onu bilmiyoruz ama ikimiz de üstümüze alıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Fatma Deniz'e de buradan teşekkür ediyoruz. Evet, bir diğer soru Oscar Cardozo'dan gelmiş, eski bir dosttan.
Evet.
Nerede yaşıyorsunuz diye sormuş. Evet arkadaşlar, biz gurbetçiyiz. Yani Trabzonlu olarak gurbetçiyiz. İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul Anadolu yakasında ikamet ediyoruz. Ömer Soslu adlı arkadaşımız, Burak, Cardozo veya Sörloth'tan birini geri alma şansınız olsa hangisini geri alırdınız demiş. Çok zor bir soru.
Yani üç e, forvetimiz. Ama ben en iyi sezonlarını baz alarak Burak Yılmaz söylüyorum. Burak Yılmaz söylüyorum, evet.
Burak Yılmaz. Benim tercihim açıkçası Cardozo'dan yana. Yanlış zamanda gelmiş doğru golcü Oscar Cardozo inanılmaz bir golcüydü. Bence Burak'tan da Sörloth'tan da daha üst kademede bir golcüydü. Eğer geçen seneki Trabzonspor'da olsa bence Sörloth kadar gol atardı yani. Belki daha da fazla gol atardı.
E, yapardı çünkü
Çok iyi bir bitiriciydi ama takımımızın o zamanki durumu gerçekten çok kötüydü. Yani İshak Doğan Çakmaklarla falan oynuyordu. Yani Fatih Atiklerle aynı sahadaydı. Bu yüzden de Cardozo'ya haksızlık edilmişti ama ben Cardozo'yu tekrar görmek isterdim. Özkan Çiftçi sormuş. Chelsea mi şampiyon olur yoksa Manchester City mi demiş. Açıkçası Manchester City bence daha önde. Yani şu anda adeta bir yenilmez modu açtılar. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz gidiyorlar. İstanbul'da oynanacak finalde ben Manchester City kazanır diyorum.
ya, benim gönlümden Chelsea geçiyor. Ama City bence de kazanacak mı yani maçı, kupayı.
Bence de kazanır. Enes Yürükoğlu adlı arkadaşımız, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray arasında sizce kimin hakkı daha çok yendi bu sene, objektif olun demiş. Arkadaşlar bu üç takım arasında her sene aynı mevzu var. Yani onun daha çok hakkı yendi, onun daha çok hakkı yendi diye bir şey yok. Ligi dengede tutmak için Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da ara ara hakkını yiyorlar. Ara ara da doping yapıyorlar bu takımları. Yani Fenerbahçe geri düştüğü zaman Fenerbahçe'ye biraz yardım ediyorlar. Beşiktaş çok öne çıkmışsa Beşiktaş'ın biraz hakkını yiyorlar. Onu aşağı almaya çalışıyorlar. Yani ligi dengeli tutmak. Bunun amacı da tamamen yayıncı kuruluşun rekabeti sağlama amacıdır. Yani üç takımın da hakkı yendi. Yani üç takıma da bazen güzellik yapıldı. Hangisinin daha çok yendiğini açıkçası çok fazla konuşmaya da gerek yok.
Yani hiçbir takım öne çıkmıyor yani bu konuda.
Yani üçü de eşit bence de.
Evet.
Furkan Deniz adlı arkadaşımız Mbappe mi, Foden mı, Haaland mı diye sormuş. Sence üçü arasında hangisi daha iyi?
Bu üçü arasında bence en iyisi Haaland.
Haaland.
Yani şımarmıyor. Gollerini atıyor. Ben Haaland diyorum.
Ben açıkçası Haaland için biraz daha beklemek lazım diye düşünüyorum. Mbappe diyorum. Mbappe daha fazla kendini kanıtlamış bir oyuncu. Ve Haaland'dan daha fazla meziyeti var. Bu arada Foden da çok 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 önemli bir oyuncu. Manchester City'li genç oyuncu. İleride bu seviyeye çıkacaktır. Evet, Semih Yağız adlı arkadaşımız Trabzonspor olmasa üç büyüklerden hangi takımı tutardınız demiş. Öncelikle şunu söyleyelim ki elhamdülillah Trabzonspor var.
Evet.
O yüzden böyle bir soruya aslında çok da gerek yok.
İstanbul takımlarına yani öyle çok büyük bir düşmanlığımız, lanet olsun gibi bir düşmanlığımız yok. Ama Trabzonspor olduğu için ben açıkçası diğer takımların hangisini tutacağımı hiç düşünmedim. Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben ben de düşünmedim. İstanbul takımlarını tutmayı tercih etmezdim. Anadolu takımı tutardım ben.
Değil mi? Yine de biz yine Anadolu takımlarından devam ederdik. Evet, Sakıp H D adlı arkadaşımız en sevdiğiniz kaleci, defans, orta saha ve forvet Süper Lig'de kim diye sormuş. Sen başla istersen.
İlk önce kaleciyle tabii ki bildiğimiz gibi en sevdiğim kaleci Uğurcan Çakır.
Kaleciyle başlayalım.
Defans oyuncusu olarak en sevdiğim oyuncu Edgar Ié. Yani bu sene inanılmaz performans sergiliyor. Orta sahada en sevdiğim orta sahada Jose Sosa. E, Forvet'te de ben sana Aboubakar'ı beğeniyorum bu sene.
Aboubakar. Açıkçası en sevdiğiniz diye sorulduğu için farklı cevaplar vereceğim. Ben de tabii ki Uğurcan Çakır e, kalede. Defansta Vitor Hugo. Hugo'yu koyuyorum. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. İnşallah seneye de bizimle olur. Orta sahada açıkçası yani beğendiğim olarak bunu cevaplamak istiyorum. Atiba Hutchinson diyorum. Gerçekten ilerleyen yaşına rağmen inanılmaz bir performansı var ve bu sene Beşiktaş'a da çok katkı yaptı. Forvet'te de e, ben de Aboubakar diyorum. Yani hem sakatlığı olmasına rağmen inanılmaz bir performansı var. Ve Beşiktaş'a da inanılmaz katkı yaptı Larin'le birlikte. Ama Aboubakar forvet olarak bir tık önde. Evet, Metin Kocacık adlı arkadaşımız biraz agresif bir yorumda bulunmuş kendisi. Maçların neden hepsi gelmiyor? Yarım yamalak iş yapıyorsunuz. Hiç yapmayın daha iyi demiş Metin. Evet Metin'cim, maalesef her zaman her şey istediğimiz gibi olmuyor. Ee, bazen maçlar çakışıyor, bazen bizim işlerimiz oluyor. Ama önümüzdeki sene daha düzenli, daha planlı ve daha fazla maç çektiğimiz bir yıl olmasını şu anda temenni ediyoruz.
Daha düzenli olarak. Evet, şu anda e, hem pandemi olduğu için ara sıra e, birbirimize gidip evet birbirimize gidip gelemediğimiz için bazı videolar olmadı ama seneye daha düzenli olacağını söyleyebiliriz.
Yasaklar da giriyor araya. Evet, hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın Trabzon'un maçlarının yanında bu maçlarda daha fazla gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle bir de algı var. Bu algıyı da açıkçası bu videoda yıkmak istiyoruz.
Evet.
Burada Fenerbahçeli, Galatasaraylı, hatta bazen Beşiktaşlı arkadaşlarımız bile sanki biz onlara düşmanmışız gibi, sanki burada holiganlık yapıyormuşuz ve onları aşağılıyormuşuz gibi bazı ithamlarda bize bulunuyor. Bizim e, bu üç takımla, hatta tüm takımlarla rekabetimiz yedi yüz seksen üç bin kilometre kare içindedir. Yani bundan bir santim dışarı çıkıldıktan sonra, bizi temsil etmeye başladıktan sonra bütün takımlar bizim için arkasındayız ve bizim için Türk takımı olduğu için milli takım gibidir.
Arkasındayız bütün takımların. Evet.
Yani Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, diğer takımlarımız da e, bu kilometre dışına çıktığı zaman bizim için çok değerlidir. Türk milli takımı yerine geçmiştir.
Evet.
Ama bunun dışında Türkiye sınırları içerisinde tabii ki tüm takımlar bizim rakibimiz sonuç olarak.
Evet, bir rekabet olmalı ki işin e, zevki çıksın yani.
Aynen öyle. Evet, bir rekabet olmasa aramızda şu an siz de bizi izlemezsiniz. Yani bir amacı olmaz aslında bu durumun. Biz bu takımlarla tabii üç takımla daha yüksek seviyede bir rekabetimiz var diğer takımlar oranla. Bu yüzden de bazen tabii ki belki biz de bazen kantarın topuzunu aşıyor olabiliriz. Ama bu konuda da her türlü eleştiriye açığız.
Tabii.
Yani Fenerbahçe'nin şimdi Anadolu takımıyla oynadığı zaman bizim Anadolu takımı desteklememiz aramızdaki rekabetten dolayı açıkçası ben doğal görüyorum.
Evet. Bence de çok doğal yani bir Anadolu takımını desteklememiz. Çünkü Fenerbahçe diğer Anadolu takımlarına göre daha büyük bir rakibimiz yani.
Tabii bizim de yani rakip olarak gördüğümüz için aslında biz rakiplerini destekliyoruz.
Evet, yoksa herhangi bir düşmanlığımız kesinlikle yok.
Ya bir düşmanlığımız zaten yok. Hani Fenerbahçe ile aramızda tabii iki bin on birde olan mevzular var ama bu hani kulüp bazında bir durum. Yani taraftarıyla aramızda bizim zaten bir şey olamaz.
Evet.
Hani bizim sonuçta baktığımız zaman en yakın arkadaşlarımız, hele de İstanbul'da yaşadığımız için Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı arkadaşlar. Bu yüzden bir düşmanlık söz konusu değildir. Bunu da böyle bilinmesini e, istiyoruz. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuzun sonuna geldik. Sizden topluluk sekmesine bir gönderdiğimiz postla sorular istemiştik. Ee, çok ciddi sorular da geldi. Hepsini de okuyamadık. Bazı arkadaşlarımızın sorularını da isimlerini de okuyamadık ama buradan bize soru yazan, emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Videolarımızın devamı her zaman gelecek.
Evet.
Seneye özellikle Euro iki bin yirmi şampiyonasında tabii ki çekeceğiz. Türk milli takımımızı destekleyeceğiz. Sonrasında seneye de daha güzel videolar. İnşallah takımlarımız Avrupa'da olursa seneye hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin Avrupa takımlarının maçlarını da çekmek istiyoruz. Bunun dışında bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Hepinize sağlıcakla güzel günler diliyoruz.